Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elif ben. Bugün sizlerle kitaplığıma son zamanlarda yeni eklenen birkaç tane kitaptan bahsedeceğim. Kitap alışverişi demek istemedim bu videoya çünkü bu videoda sadece sahaflardan aldığım kitapları göstereceğim ve aralarında birkaç tane de bana hediye gelen, gerçekten sahip olduğum en değerli hediyeler olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde birkaç tane de bana hediye gelen kitaplardan bahsedeceğim. Ve uzun zamandır da hep birlikte evde kaldığımız için çok sıkıldığımızı tahmin ediyorum. Bu nedenle bu videoyu da ormanda çekmeye karar verdim. Yeşillik biraz iç açıcı olabilir diye düşündüm. Umarım severek izlediğiniz videolardan bir tanesi olacaktır. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada videonun sonunda da bir sürprizim olacak. Eğer izlerseniz bence hoşunuza gidebilir. Göstermek istediğim ilk iki kitap Ali Şeriati'ye ait. Bunlardan bir tanesi İslam Nedir, Muhammed Kimdir? Diğeri ise Haç isimli iki tane kitabını aldım. Bunlardan bir tanesini Karaköy'deki Kitap Kafe'den, bir diğerini ise Beyoğlu'ndaki Aslan Pasajı'nda yer alan Ayça Kitap'tan aldım. Ali Şeriati'yi aranızda tanıyanlar vardır fakat tanımayanlar için biraz bilgi vermek istiyorum ben. Ali Şeriati 1979 yılındaki İslam devrimine kadar İran'da yaşamış. Fakat İslam devriminden sonra yazdığı kitaplarla siyasal İslamcılara hedef aldığı için ülkeden gitmek zorunda kalmış ve daha sonra Fransa'da yaşamaya devam etmiş. Ben aslında Ali Şeriati'nin kitaplarının olduğunu bilmiyordum. Onu daha önce YouTube'da bir video sayesinde tanımış oldum. Ali Şeriati'nin Duası isimli bir video var. O videonun linkini de açıklamalar kısmına bırakırım. Dilerseniz bakabilirsiniz. Zaten o videoyu izledikten sonra az çok Ali Şeriati hakkında fikir sahibi olmuş oluyorsunuz. Göstermek istediğim ilk iki kitap bu şekildeydi. Şimdi hemen bir sonraki kitabıma geçmek istiyorum. Ali Şeriati'nin hemen arkasından İtalyan bir yazar olan Umberto Eco ile devam etmek istiyorum. Aslında Umberto Eco'dan Gül'ün Adı isimli kitabı da çok fazla merak ettiğim kitaplar arasında. Fakat ne yazık ki onun sırası gelmedi. İlk defa 2010 yılında basılmış olan Prag Mezarlığı adlı bu kitabı aldım Umberto Eco'dan da. Bu kitabın içerisinde Hitler'le ilgili, Yahudi soykırımı ile ilgili kısa kısa yazılar yer alıyor. Bunların dışında yine o döneme ait belgeler ve fotoğraflar da yer alıyor. Biliyorsunuz ben Yahudi soykırımının anlatıldığı kitapları okumayı çok fazla seviyorum. Çünkü o dönemleri çok fazla merak ediyorum. Bu nedenle bunu da görünce kitaplığıma eklemek istedim. Umberto Eco'nun hemen arkasından Aziz Nesin'in bir kitabını paylaşmak istiyorum sizlerle. Aziz Nesin'den Okuduğum Kitaplar adlı bu eseri de Heybeliada'daki Heybeli Sahaf'tan almıştım. Sevdiğimiz yazarların okudukları kitapları elbette ki merak ederiz. Fakat ben bu kitap sayesinde Aziz Nesin'in okuduğu kitaplarla ilgili fikirlerini de öğrenmiş olacağım.
Çünkü bu kitabın içerisinde Aziz Nesin'in okuduğu kitaplarla ilgili tuttuğu notlar yer alıyor. O kitaplarla ilgili olumlu ya da olumsuz düşünceleri yer alıyor. İçerisine biraz baktığım zaman Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölümünden Madame Bovary'e kadar çok da tanıdık isimlere denk geldim. Zaten önümüzdeki aylarda Aziz Nesin'in otobiyografik üçlemesine başlamayı düşünüyorum. Kim bilir belki bu kitabı da o üçlemeyle birlikte eş zamanlı okuyabilirim. Aziz Nesin'den hemen sonra Türkiye İş Bankası Yayınları'nın Anlatı serisinden olan İstanbul'da Kayıp Zamanlar adlı bu kitabı paylaşmak istiyorum sizlerle. Bunu da İstiklal Caddesi'ndeki Lamalif Sahaf'tan almıştım. İstanbul'da Kayıp Zamanlar adlı bu kitapta da Cumhuriyet'le aynı yaşta olan bir genç kızın anıları yer alıyor. Cumhuriyet'in ilk kurulduğu dönemlerdeki İstanbul'a ait, o dönemlerde İstanbul'da yaşayan insanların kültürlerine ait izler var içerisinde. Bu da oldukça merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Çünkü eski İstanbul'u hepimiz merak ediyoruz bence. Ve yine Lamalif Sahaf'tan aldığım bir kitapla devam etmek istiyorum. Ece Temelkuran'ın Kayda Geçsin adlı bu kitabını aldım. Ece Temelkuran zaten benim sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Onun o tarafsız eleştirel bakış açısını gerçekten çok fazla seviyorum ben. Bu kitabın arka kapak yazısını okumak istiyorum sizlere. Umut pek güven duyduğum bir sözcük değil. Ben inadı tercih ederim. Umudum yok olsa bile inadım var. İnsanın yine de her şeye rağmen iyi olabileceğine, bu ülkenin içinde dövüldükçe içinin çok derinlerine kaçmış bir iyilik tohumu olduğuna dair bir inatçı imanım var. Benim de benim gibilerin de bu ülkeye dahil olduğunu söylemek, sonra yeniden söylemek için sağlam tutmaya çalıştığım bir inadım var. Biz varız. Yani biz de varız. Bu yazıyla birlikte bu kitapta da Ece Temelkuran'ın inadıyla ilgili kısa kısa yazılar okuyacağımızı tahmin ediyorum. Dediğim gibi çok sevdiğim, ne yazsa alır okurum dediğim kalemlerden bir tanesi. Daha sonra yine Lamalif Sahaf'tan bir tane şiir kitabı aldım. Murathan Mungan'a ait Doğduğum Yüzyıla Veda. Bunun içerisinde de Murathan Mungan'ın çeşitli kitaplarından derlenmiş şiirleri yer alıyor. Murathan Mungan'ın şiirlerini de çok fazla seviyorum. Onun hikayelerini de çok fazla seviyorum. Bu nedenle bunu da orada görünce kitaplığıma eklemek istedim. Hemen arkasından Zülfü Livaneli'nin Engelin Gözündeki Kamaşma adlı bu kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu aslında benim zaten kitaplığımda olan ve hatta okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Fakat bunu sahafta gördüğümde, birinci baskı olduğunu fark ettiğimde bunu da hemen alıp kitaplığıma eklemek istedim. Oldukça kendine özgün bir konusu var. Eğer okumayanlarınız varsa tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesi olabilir bu da. Ve daha sonra Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Özdemir Asaf'ın Benden Sonra Mutluluk adlı bu kitabını da yine İstiklal Caddesi'ndeki Lamalif Sahaf'tan aldım. Biliyorsunuz ben şiir kitaplarını da en az hikaye kitapları kadar, roman kitapları kadar seviyorum. Oldukça fazla şiir kitabım var. Özdemir Asaf da sevdiğim şairlerden bir tanesi olduğu için bu kitabını da görünce kitaplığıma eklemek istedim.
Oyunlar adlı bir şiirini sizlerle paylaşabilirim. Ne zaman bir kenara atılmış, patlamış bir top görsem aklıma yarıda kalmış bir oyun gelir. Çocukluğumu düşünürüm, büyüdüğümü düşünürüm. Aklıma oyunun topsuz yanı başka bir oyun gelir. Eminim ki bu da severek okuyacağım şiir kitaplarından bir tanesi olacaktır. Daha sonra paylaşmak istediğim kitap aslında hediye gelen kitaplardan bir tanesi. Yazarın kendisi göndermişti bunu bana. Zor olsa da hayat devam ediyor. Bu bir kişisel gelişim kitabı. Aslında ben kişisel gelişim kitaplarına karşı oldukça mesafeliyim. Hatta göndermek istediklerini söyledikleri zaman ilk önce kitabı araştırdım, ondan sonra kabul ettim. Arka kapak yazısını okuyunca da sevebileceğimi düşündüm. Uzun zamandır bir kişisel gelişim kitabı da okumamıştım açıkçası. Bu da uygun zamanda okuyacağım kitaplardan, okuduktan sonra fikirlerimi sizlerle paylaşacağım kitaplardan bir tanesi olacak. Şimdi birkaç tane de hediye gelen kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bunlar gerçekten benim için çok değerli. Paylaşmak istediğim ilk kitap Pavese'den Yaşama Uğraşı. Pavese'yi ben Tezer Özlü sayesinde tanıdım. Çünkü Tezer Özlü'nün çok sevdiği kalemlerden bir tanesi. Tezer Özlü'yü çok sevdiğim için onun sevdiği yazarları da merak ediyorum. Fakat bu kitaba karşı biraz mesafeliydim çünkü zor bir yazar olduğunu söyleyenler vardı. Daha sonra Instagram'da da çok severek takip ettiğim, yorumlarına değer verdiğim bir arkadaşım da bu kitapla ilgili bir yorum yazmıştı. Onu da görünce almaya karar verdim. Fakat ne yazık ki kitabı hiçbir yerde bulamadım. Bu kitabın şu anda baskısı yok, sadece sahaflarda var ve sahafta da ne yazık ki fiyatı 150 lira. Bence bir kitap için oldukça pahalı. O kitabı ne kadar çok merak ediyor olsam bile benim için oldukça pahalı. Daha sonra üzüldüğümü görünce de Uğur bende var, ben sana veririm dedi. Bu da sevgili Uğur'un, Uğur Karabürk'ün hediyesi. Ona da buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Benim için gerçekten çok değerli bir kitaptı. Çünkü çok merak ettiğim bir kitaptı. Umuyorum ki severek okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacak. Kitabın içerisinde Pavese'nin 1915 yılında başlayıp intihar etmeden 8 gün evveline kadar yazmaya devam ettiği günlüğü yer alıyor. Gerçekten çok fazla merak ediyorum. Uğur'a da bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü özellikle bulamadığım için hem de çok fazla merak ettiğim için benim için önemli kitaplardan bir tanesiydi. Çok fazla geciktirmeden okuyacağımı tahmin ediyorum. Ve hemen arkasından yine bana hediye olan kitaplardan bir tanesi Şeker Portakalı. Bu kitabı bir arkadaşım bana hediye getirmiş. Kitabı ilk önce gördüğüm zaman aa çok güzel bir kitap, ben bunu zaten okumuştum dedim. Fakat içini açıp da ilk baskı olduğunu gördüğüm anda inanılmaz mutlu oldum. Zaten çok sevdiğim bir kitap, herkesin okumasını istediğim, kaç yaşında olursa olsun herkesin okumasını istediğim kitaplardan bir tanesi. Kitaplığımda da vardı, ben zaten okumuştum fakat bunun da ilk baskısına sahip olmak benim için gerçekten çok özel. Kitaplığımın en değerli kitaplarından bir tanesi olacak bu da. Şimdi göstereceğim 4 kitapta çok sevdiğim okuma arkadaşlarımdan birisi olan Erman'ın hediyesi. Masal okumalarından hatırlıyorsunuzdur Erman'ı. Bunlardan bir tanesi Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkan Gılgamış Hikayeleri. Biz Erman'la masal okumalarının dışında hikaye okumaya da özen gösteriyoruz. Her ay birlikte okuduğumuz bir hikaye kitabımız da oluyor mutlaka. Bir diğeri Sarı Yaz, Mahir Ünsal Eriş'ten Sarı Yaz adlı hikaye kitabı. Daha sonra yine Mahir Ünsal Eriş'ten Kara Yarısı adlı hikaye kitabı.
Ve bu aslında benim tercih ettiğim bir kitaptı. Çünkü bana sordu, bir tanesi de senin istediğin kitap olsun dedi. Cioran'den Doğmuş Olmanın Sakıncası Üzerine. Cioran'den Çürümenin kitabını çok fazla merak ediyorum. Okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Fakat Doğmuş Olmanın Sakıncası da benim gerçekten merak ettiğim kitaplarından bir tanesi. Bunun da çünkü arka kapak yazısı benim çok ilgimi çekmişti. İnsan ortaya çıkar çıkmaz çiçekler de ortaya çıktı. Bana kalırsa çiçekler insandan çok daha önce vardı ve insanın gelişiyle hala içinden çıkamadıkları bir şaşkınlığa gömüldüler. Cioran'ı çok fazla seven de var, sevmeyen de var. Bu yüzden biraz daha merak ediyorum aslında. Sevecek miyim, sevmeyecek miyim? Biraz daha sevenlere yakın hissediyorum kendimi. Okuduğum zaman zaten o yazarla ilgili fikirlerimi de paylaşacağım sizlerle. Ve sırada iki tane kitabım kaldı göstermek istediğim. Bunların ikisi de şiir kitabı. İkisi de Attila İlhan'a ait. Bütün şairleri seviyorum. Hepsinin yeri ayrı. Fakat Attila İlhan'ın şiirleri de gerçekten bambaşka. Bunlardan bir tanesi yazarın Duvar adlı şiir kitabı. Bir diğeri benim hiç şiirlerle aram yoktur diyen insanın bile sevdiğinden emin olduğum Ben Sana Mecburum adlı şiir kitabı. Ve bu kitabında yer alan Ben Sana Mecburum adlı şiiri de sizler için seslendirdim. Videonun sonuna ekleyeceğim. Çok güzel şiir okuyan, çok profesyonel şiir okuyan bir insan değilim. Sadece bunu okumayı gerçekten çok fazla istediğim için elimden geldiğince en iyi şekilde okumaya ve sizlerle paylaşmaya çalıştım. Benim paylaşmak istediğim kitaplar bu kadardı. Hepsi sahaflardan alınmış veya bana hediye gelmiş olan kitaplar. Genellikle internetten alışveriş yapıyorum aslında. Sıfır kitap alıyorum tabii ki. Fakat arada denk geldikçe sahaflardan da kitap almaya özen gösteriyorum. Aldığım yeni kitap ne kadar değerliyse sahaftan aldığım kitap ondan bir tık daha değerli benim için. Çünkü yeni bir kitap aldığınız zaman sadece kitabı almış oluyorsunuz. Fakat eski bir kitap aldığınız zaman o kitapla birlikte sizden önce o kitabı okuyan insanların ona kattığı duyguyu da almış oluyorsunuz. Hatta kitabın içerisinde altı çizili bir satır varsa veya bir not varsa bu benim için o kitabı çok daha değerli kılıyor. Bu nedenle sahaf alışverişlerine de son dönemlerde biraz daha ağırlık vermiş oldum belki de. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım severek izlediğiniz, keyifle izlediğiniz videolardan bir tanesi olmuştur. Açık havada çektiğim için dışarıdan gelen ekstra sesler umarım sizi rahatsız etmemiştir. Ben şimdi sizi Attila İlhan'ın Ben Sana Mecburum adlı şiiriyle baş başa bırakacağım. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur, tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu.
Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden, ne vakit bir yaşamak düşünsem sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin.